Dünyadayken cennetteki evini gören kadın Hazreti Asiye'dir. Cennetteki evini görünce gülmeye başladı. Gülünce de Firavun delirdi. Delirdi bu kadın dedi. Çölde acından ölüyor. Dayaktan onu insanlıktan çıkardık. Hala gülüyor bu kadın dediler. Hazreti Asiye dedi ki yazıklar olsun sana dedi. Vallahi ben delirdiğimden dolayı gülmüyorum dedi. Rabbimin bana hazırladığı evi gösterdi Allah bana. Cennetteki makamımı gösterdi Allah bana. Ben Allah'ın bana ne büyük bir makam hazırladığını görünce, ben Allah'ın bana cennette nasıl bir saray hazırladığını görünce, Allah'ım sen ne büyüksün ya Rabbi diyerek, ben Allah'ın şanının yüceliğini gördüm. Senin ne kadar aciz, senin ne kadar basit, senin ne kadar zavallı bir adam olduğunu gördüm. Sana gülüyorum dedi. Sen beni geri şu dünyadaki bu sarayın yanında kümes olmayacak eve çağırıyorsun. Allah da beni kendi gösterdiği cennetteki evine çağırıyor. Senin evine gelir miyim ben daha dedi. Allah'ın gösterdiği evi görmüşüm ben. Allah'ın bana vaat ettiği, vaat ettiği evi görmüşken ben dünyada Firavun'un sarayını ne yapacağım artık dedi. Sana gülüyorum ey Firavun dedi. Firavun kendisiyle de dalga geçilince elindeki mızrağı iki eliyle büyük bir öfkeyle kadının yüreğine sapladı. Hazreti Asiye annemiz Mısır çöllerinde cennetteki evini görerek Firavun'un kendi elleriyle kocası tarafından şehit edilmiş bir Müslüman olarak can verdi. Kardeşlerim, iman bedel ister. Sevgi sadakat ister. Allah bize böyle örnekleri anlattırıyor ki, Allah bize bu örnekleri öğretiyor ki, cennetin kadınları, o cennetin sultanları, dört yavrusunu kaynar kazana atıldığı halde Allah'ın dinini terk etmeyen Maşite. Hazreti Asiye çöllerde günlerce aç susuz bırakılmış annem benim. Her türlü işkenceye ve tehdide rağmen Allah'ı terk etmeyen, İslam'ı terk etmeyen, Hazreti Musa'nın yolunu terk etmeyen Asiye annem sana bana ne anlatmak istiyor dersiniz? Bir kere daha söylüyorum. Bu dersin ana fikri, cennet kadınları ve cennet sultanları annelerimiz bize İman bedel ister, sevgi sadakat ister. Bunu öğretti bize. Biz bunu almadıktan sonra, eğer bizim bu geceden sonra da hayatımızda namaz dirilmeyecekse, Allah tıpkı Asiye'ye gösterdiği cennet evi gibi Allah'ın evlerini, evinizdeki seccadeyi yere serip, abdestinizi alıp, alnınızı secdeye koyup, hala yatsı namazını kılmadan uyuyorsak eğer biz, Firavun'un çağırdığı yere geri dönen Asiye'ye döneriz. Kardeşlerim, bizi bacağımızdan asıp işkence etmediler. Bizi imanımızdan dolayı, dinimizden dönelim diye oğlumuzu kızımızı gözümüzün önünde kaynar ateşlere atmadılar. Biz o çilelerden geçmedik. Biz rahat hayatımızda geçim sıkıntımız oldu. Yokluğumuz, dünya dertlerimiz, ufak tefek ağrımız, sızımız, romatizmamız, şekerimiz oldu. Ama kardeşlerim, biz ne Asiye'nin ne Maşite'nin geçtiği köprüden geçmedik. Yol yakınken dinimizin kıymetini, dinimizin değerini bilip imanımızın gereğini yerine getirmeliyiz. Allah bizi güzel ahlakla mücehhez eylesin. Cenab-ı Hak imanımızı korusun. Cennet kadınlarını konuşmaya, cennet sultanlarının iman yolundaki mücadelelerini anlamaya, anlatmaya devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.